Oo, hoş geldin Mehmet Bey.
Sağ ol, sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol.
Bak dayı şu tanışıyor musun dayıyla?
<coughs> E tabii.
Böyle mi çekeceğim?
Oo.
Üf, silah da var bende. Üf.
Ahmet'e böyle mi çekeceğim? Çek çek.
Silah da var bende. Üf.
Kaç kaç.
Gerçek mi dayı?
Kaç bir yere git.
Silah da var bende. Kaçayım mı?
Mehmet korkmaz, silahtan korkmaz.
Ben mi kaçacağım? Adam kafasına sıkarım vallahi.
He.
Korkuyorsan
Adamı doğrarım mesela haberin yok.
Yapar.
Derenin oradan birini doğradım ben.
Doğran tabi. Tabi doğran ya.
Kesti böyle boynun her tarafını.
Eğitmiş.
Ayaklarım, dalağını, ciğerlerini böyle aldım.
İyi. İyi.
Sote yaptım böyle.
Eğitmişsin.
Aldım böyle toprağın
Eğit,
Bu
altına gömdüm.
eğitmişsin.
Mehmet'i, Mehmet sen tanımıyor musun? Kara, kara bela derler mi ona?
Eğitmişsin.
Kara bela derler bana.
Kara bela.
Sen iyi adamsın.
Korktu dayı. <laughs>
Gel.
Bana kara bela derler.
Tamam.
Adamı koyun gibi böyle bacağından asarım.
Sen tabi.
Tabii yapar.
Tavana asarım böyle.
Kara bela.
Abi ben de öyle yapıyorum.
Çekerim iple böyle.
Bu silah, silah göstermene gerek yok burada yani.
Böyle koyuna götürürüm.
Kimin ne ol icap etmez.
Göstermene gerek yok. Kimin ne olduğunu anlayabiliyoruz yani.
Tabii canım. Tabii.
Ahmet gideceğim ben.
Kimin neşesini atar biraz.
Hadi çekiyorum ben gide,
Ahmet gideceğim ben.
Tamam.
gideceğim ben hadi ya.
<laughs> Böyle silah milah el kol hareketleri de yapmaya gerek yok burada. Ha dayı? Bir erkeklik yapıyor mu devamını getir. Ya.
Düşmanım çok benim. Korksunlar. Düşmanım çok.
Ahmet gideceğim ben Ahmet. Ahmet gideceğim baba.
Ne diyor dayı bu?
Çektin mi Ahmet'e?
<laughs>